Çocuklar, hoş geldiniz. Benim ismim Ömer Faruk Tıngı. Akrida Sultanbeyli Anaokulu'nda Beylerbeyi sınıfının öğretmeniyim. Bugün sizlerle bu hayvanlar bir alem etkinliğinden bir hayvan işleyeceğiz. Ama ondan önce ben bu hayvanın ismini söylemeden önce sizin bu hayvanı tahmin etmenizi istiyorum. Hadi biraz tanıtalım bu hayvanı size. Şimdi böyle kahverengi renkli, tüylü, ağaçtan ağaca zıplıyor. Uzun bir kuyruğu var. O da kahverengi. Böyle ne olabilir? Hangi hayvan olabilir? Zıplamayı, oyun oynamayı çok seviyor. Düşünün bakalım hangi hayvan olabilir? Acaba buldunuz mu bu hayvanın ne olduğunu? Peki bu hayvanın böyle elinde sarı bir meyve var. Hiç elinden düşmez. Sürekli bu meyveyi yemek ister. Acaba ne olabilir? Peki bilenleriniz vardır. Peki bilmeyenler için bu hayvanımızın sesini çıkartalım. Evet. Peki şimdi tahmin ettiniz mi? Peki bilenlere büyük bir aferin. Tahmin edemeyen varsa o zaman şöyle soralım. Bir de bilmece soralım. Herkesi taklit eder, daldan dala gezer, en sevdiği muzu yer. Evet. Tekrar soruyorum. Herkesi taklit eder, daldan dala gezer, en çok muzu yer. Acaba hangi hayvan? Düşünelim, düşünelim. Tekrar sesini açalım. Evet, doğru bildiniz. Bu bir maymun. Bizim bugünkü konumuz bu hayvanlar bir alem ve maymun. Peki bugün ne yapacağız çocuklar? Öncelikle bu maymunumuzun İngilizcesi monkey. Monkey. Benimle tekrar edin. Monkey. Monkey. Evet. Gördüğünüz gibi uzun bir kuyruğu var. Ama bir şey eksik. Rengi beyaz. Peki maymunlar ne renk olurdu? Evet. Şimdi hep birlikte bu maymun boyamamızı boyayalım. Tekrar hoş geldiniz çocuklar. Şimdi sizlerle bu maymunumuza biraz renk katacağız. Peki hangi renkleri kullanabiliriz? Ya da hangi boyalarla yapabilirsiniz? İstediğiniz boyayı, istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim önümde bir sürü farklı renk var. Gri bile var. Peki maymunlar normalde ne renk olur? Bunu az önce söylemiştim. Kahverengi. Tabi siyah maymunlar da var. Yani maymunların birden fazla renkli olabilir. Peki bizim maymunumuz ne renk olsun? Önce bir e, kahverengiyle şöyle bir kuyruğunu boyayalım.
Benim boyamam o kadar iyi olmayabilir. Dikkat edin, çizgileri taşırmayalım. Ama ben normalde çizgileri taşırmanızı tavsiye ederim. Ya da boş bir kağıda e, resim yapmanızı daha çok öneririm. İstediğiniz, aklınızdan geçen, kalbinizden geçen resimler sizleri daha yetenekli yapacaktır bu konularda. Yani yaratıcılığınızı ortaya çıkaran resimleri tercih ederim. Ben oldum olası böyle kalıp e, boyamalarını çok sevmem. Şimdi biraz daha farklı bir renge geçelim. Hmm, mavi olabilir gördüğünüz gibi.
Mavinin yanına biraz kırmızı ekleyelim. Sanırım benim kırmızım bitmek üzere. Gördüğünüz gibi rengarenk bir maymun yapıyoruz. Peki şimdi ne renk alalım? Yeşil. Hop, yeşille devam ediyoruz. Buraya kadar yeşille devam edelim. Keçili kalemle boyama yapması e, kurşun kaleme veya e, pastele göre biraz daha zor ve yorucu. Gördüğünüz gibi ellerim, kaslarım yorulmaya başladı. Biraz da böyle turuncu ekleyelim. Peki bu maymunu boyadıktan sonra ne yapacağız? Bu maymunu çocuklar boyadıktan sonra kesebiliriz. Hmm, biraz da siyah yapalım. Peki şimdi ne renk olsun? Hangi rengi kullanmadık? Evet, koyu maviyi kullanmadık. Şöyle yapalım. Kollarını koyu mavi yapalım. Kolları koyu mavi olsun. Keşke üstten başlasaydık. Gördüğünüz gibi boyuyoruz. Boyuyoruz, boyuyoruz. Ee, bu boyama olduğu esnasında, boyama yapılırken çocuklara bir maymun şarkısı öğretilebilir. Şarkısı açılabilir YouTube'dan. Maymunlarla alakalı bilmeceler sorabilirsiniz. Ya da maymunla ilgili sorular sorabilirsiniz. Mesela çocuklara şimdi soralım. Çocuklar, maymunların en sevdiği yemek hangisidir? Evet, muz dediğinizi duyar gibiyim. Peki maymunların en sevdiği yemek olan muzun rengi nedir? Düşünün. Evet, şu an burada kullanmadık mesela. Ne renk olabilir? Sarı. Evet. Peki İngilizcesi ne çocuklar sarının? Yellow. Evet, doğru. Peki Maymunun İngilizcesi neydi? Ona da bakmıştık. Evet, duyar gibiyim. Monkey. Evet. Ha, film vardı. Maymun Kral çizgi filmde de vardı. Bunu yanlış hatırlamıyorsam. Sizler benden daha iyi bilirsiniz. Şu karın kısmını, göbeği de gördüğünüz gibi yeşile boyuyoruz. Siz isterseniz rengarenk yapabilirsiniz. Evet, şu kısmı boş bırakacağım. Acaba kulaklarını da şöyle kahverengi mi yapsak? Gördüğünüz gibi bizim maymunumuz bitmek üzere, masanın şu ortasında şey var. İyi boyayalım.
Diyorum, kusura bakmayın çocuklar. Evet, maymunumuz neredeyse hazır. Bakın kuyruğu rengarenk oldu. Kollar mavi, karın yeşil ve saçları kahverengi. Yüzünü boyamayı düşünmüyorum ama siz boyayabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Peki boyamamız bitti. İşimiz bitti mi? Hayır. Şimdi de kesme vakti. Peki nasıl keseceğiz? Öncelikle sizden istediğim maymunun etrafından kabaca kesin. Büyük kesmeleri yaparken kesebildiğiniz kadar böyle detaylı kesmeye çalışın ama ondan önce de böyle fazlalıkları götürebilirsiniz. Bakın, gördünüz mü? Hiç şu an özenmeden sadece fazlalıkları götürdüm. Peki şimdi ne yapacağız? Ya bu maymunlar nerelerde geziyordu? Ağaçlarda geziyordu. E bizim bu maymunumuzun bir ağaca ihtiyacı yok mu? Ve ağaçta sallanmaya da ihtiyacı var. O yüzden hemen şu maymunumuzu bir keselim. Özellikle kuyruk kısmını böyle başladık kesmeye.
Evet. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Hoppa. Evet çocuklar, biraz yorulduğunuzu biliyorum. Gördüğünüz gibi kesmeye devam ediyoruz. Çünkü bizim bu maymunumuzun yardıma ihtiyacı var. Ağacına gitmesi gerekiyor. Peki, çok önemli bir soru soracağım. Bu maymun. Bu maymunumuza bir isim verelim. Ne olsun bu maymunumuzun ismi? Hmm, ne olsun, ne olsun? Sizce ne olabilir? Söyleyin bakalım. Bu maymunumuzun ismi ne olabilir? Hmm, ne koysak? Ne koyalım, ne koyalım? Pasaklı olsun mu? Kukuli vardı değil mi? Kukuli olsun. Kukuli olabilir, evet. Şu an gördüğünüz gibi Kukuli. Evet. Bir tane temizlikle ilgili şarkı vardı. Evet, kesiyoruz. Ben biraz hızlı kesmeye çalışıyorum. Siz de benimle birlikte kesebilirsiniz.
Fazla kesmenizden, kuyruğunu biraz fazla kesmekten sakın ama sakın korkmayın. Olabilir öyle hatalar. Ufak parçalar. Sanki gördüğünüz gibi maymunumuzun kolları çıktı. Artık ağacına sarılabilir, sarmaşıklardan zıplayabilir. Evet, gördüğünüz gibi maymunumuz hazır ama bu maymunumuz böyle ağaçta sallanamaz değil mi? Hadi kuyruğunu keselim. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Siyah çizgiyi takip ederek. Evet, devam et. Devam ediyoruz. Harikasınız çocuklar. Harika kesiyorsunuz. Aman aman, sanki öğlendiğiniz patates soyarken çıkan kabuğa döndü değil mi? Evet. Ve bitti. Tamam, bakın.
Maymunumuza, evet, şu kağıtları çöpe değil geri dönüşüme atıyoruz. Maymunumuza bakın. Peki bu maymunumuzu nereye asalım? Mesela ben evimde annemin çiçeğini asabilirim değil mi? Gördüğünüz gibi bunu böyle geçirebilirsiniz. Maymunumuz artık istediği gibi sallanabilir. Bakın. İsterseniz biraz daha yukarıdan. İsterseniz bu maymunumuzu ağaca asmak yerine ya da şöyle de yapabiliriz. Kuyruğundan asmak yerine gördüğünüz gibi hemen şuraya takalım. Böyle de yapabiliriz. Yani evinizdeki ağaca asabilirsiniz. Evet, bu boyama ve kesme etkinliğimiz burada bitmiştir. Peki sırada ne var? Sırada benim en sevdiğim yap, boz ve tamamlama etkinlikleri var. Buyurun, burada bir çocuklar maymunumuz var. Bakın ne kadar tatlı. Bizimkinden biraz farklı olarak bu maymun iki renk var. Kahverengi ve biraz daha açık bir tonda. Peki burada ne yapacağız? Burada bakın nokta nokta yerleri görüyorsunuz değil mi? Sizden önce bunları kesmenizi istiyorum. Evet, önce birinciyi keselim. Tabii önce şuradan fazlalıklarımızı,
Hemen keselim. Evet. Şu kısım, yeşil kısmı saklayın. Birazdan kullanacağız. Şimdi öncelikle şu kısmı keselim. Bakın birinci kısmı kesiyorum. Bakın maymunumuzun
ayakları ve kolu burada kaldı. Sırada ikinci kısım. Ve sırada hop ikinci kısım. Bunda da gövde ile ayaklarının ve kollarının bir kısmı burada kaldı. Şimdi maymunumuzun kuyruk kısmıyla kafasının bir kısmını daha kesiyoruz. Gördünüz mü? Bu bir kesme ve e, sayı Sayı sayma olabilir, sayıları öğrenme etkinliği olabilir. Bu resmi siz de evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ee, Word'de bir tane açtınız, resmi koydunuz, altına sayıları yazabilirsiniz ya da sayıları bu şekilde koyabilirsiniz. Sonra çocuklar, şunu da şuraya koyalım. Burada gördüğünüz maymunu karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdık. Peki şimdi ne yapacağız? Yapmanızı istediğim sayılarına bakarak bir, ben size doğru yapayım. bir, bakın, iki, değil mi? Daha sonra ne geliyor? Söyleyin bakalım. Evet, üç. üçten sonra evet, dört. Bakın, maymunumuz tamamlandı. Ve beş. Gördüğünüz gibi maymunumuzu beş adımda tamamladık. Bunu birkaç kere tekrar etmenizi istiyorum. Evet, şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir elimde beş parmak. bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi. Peki daha sonra ne yapacağız? Bunları isterseniz hiç yapıştırmadan evinizde sürekli çıkartabilirsiniz çocuklar. Bundan maymunla oynayabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Ya da bu yapbozu yaptığınız için şu kısma, yeşil kısma yapıştırabilirsiniz. Bakın. Bir. Sanırım. Evet, sıra ikide. Bakın. Gördüğünüz gibi tam çizgileri de birleştiriyoruz. Sırada ne vardı? üç. Evet. Gördüğünüz gibi tam o da denk geldi. Sırada ne var? üçten sonra dört. Evet. Peki bu maymunun İngilizcesi vardı. Monkey. Evet. Monkey. Aferin. Harikasınız çocuklar. Bir de şu sayıların İngilizcesini tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.